Merhabalar, ben Mina Melisa Akbulut. Ee, Türk Dili ve Edebiyatı bölümündeyim, dördüncü sınıfım. Bölümümle ilgili düşüncelerim. Ee, öncelikle çok fazla alanda bakış açısı sunan bir bölüm. Diğer pek çok üniversitenin de edebiyat bölümüne oranla burası her anlamda çok daha fazla bakış açısı sunuyor. Bunlardan belki en önemlisi dil bilim alanında çok büyük kapılar açması. Çünkü zorunlu olarak dil bilim alıyorsunuz. Dil bilim demek dünya dillerine açılan büyükçe bir kapı demek. Oradan kendi ilgi alanlarınızı bulmak konusunda da çok kolay e, haritalar çizebiliyorsunuz kendinize. Öte yandan e, tabii bununla beraber bazı dezavantajları da var. Bölüm içinde tabii pek çok üniversitenin e, Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde olduğu gibi bizde de eski edebiyat yani Osmanlıca çok fazla söz konusu. Her dönem neredeyse alıyorsunuz. E, belki bu biraz daha yani azaltılabilir, daha fazla e, farklı alana yer açılabilir ama bununla beraber tabii seçmeli dersleriniz vesaire bunlarda herhangi bir kısıtlama olmadığı için her alandan, her bölümden bambaşka dersler alabiliyorsunuz. Bölümdeki ve okuldaki akademisyenler pek çoğu özellikle okulun son iki senedir içinde bulunduğu bu zorlu koşullarda öğrencilerin yanında olan, daha doğrusu sadece öğrenciler olarak da kısıtlamayalım, doğrunun yanında olan akademisyenler her zaman tabii ki öğrencilerin gözünde bir tahta oturdu. Fakat her akademisyen böyle mi? Elbette değil. Olmak zorunda mı? Bilmiyorum. Belki de değil. Fakat akademisyenlerin arasında da böyle bir ayrım olduğunu, bazılarının gerçekten elini her taşın altına koyduğunu, bazılarının biraz daha etliye sütlüye karışmayan insanlar olduğunu söyleyebiliriz belki en net şekilde. Bölümdeki akademisyen, akademisyenler özelinde şunu söylemek istiyorum ki her anlamda yanınızda olmaya açık insanlar var içlerinde. E, gerek Erasmus için, gerek bambaşka yollar için, gerek yüksek lisans, gerek master için, daha binlerce mesele için yanınızda olmaya hazır çok fazla insan var orada. Dolayısıyla o konuda belki içimiz biraz daha rahat edebiyat bölümü olarak, e, Fen Edebiyat Fakültesi olarak da aynı şekilde. Ama okuldaki her akademisyen aynı görüşte mi, aynı yakınlıkta mı, aynı samimiyette mi? Maalesef değil. Buna da hazırlıklı olmak gerekiyor galiba. Okul ve bölümle alakalı iyikilerim. Ee, öncelikle edebiyat bölümünde dediğim gibi keşkem ilk soruda da bahsettiğim üzere çok fazla eski edebiyatla karşılaşmış olmam. Bu tamamen benim kişisel ilgi alanımla alakalı. Ben dil bilim e, ilgi alanına daha yakınım. Fakat eski edebiyatla çok fazla uğraşmam gerekti. Bu bir keşkemdir yani. Belki direkt dil bilimi de okuyabilirdim. Çünkü ilgim bu yöndeymiş. Ama bunu da burada fark ettim ve belki o zorunlu dil bilim dersleri olmasaydı hiçbir zaman keşfedemeyecektim bunu da. Dolayısıyla iyi kilerim size çok fazla bambaşka alanlardan kapılar sunması. Keşkelerim de bazen bazı kapılarda biraz fazla duraklama, duraklaması ya da sizi fazla orada e, diretmesi diyebiliriz. O yüzden bu önemli bir keşkedir belki.
Ee, okulun en güçlü tarafı yurt dışı kapısı. Kendim de Erasmus ofisinde çalıştım iki dönem boyunca. Dolayısıyla o anlaşmaların içeriğine de çok hakimim. Çok fazla okulla anlaşması var Boğaziçi'nin. Dolayısıyla da yurt dışı için herhangi bir ihtimal düşünüyorsanız Erasmus olur, exchange olur, ne istiyorsanız bunların hepsinin çok geniş kapıları var. Dolayısıyla çok kolaylıkla böyle bir yol belirleyebilirsiniz kendinize dışarıda. Ee, öte yandan bölümün kendi özelinde sunduğu belki e, çok büyük bir artı yok. Ama zaten Boğaziçi olunca yani bütün bölümler için aynı şey, aynı imkanlar geçerli oluyor. Dolayısıyla sadece edebiyatta şu imkan var diyemem. Ama Boğaziçi'nde sadece e, elde edebileceğiniz imkanlar tabii ki çok fazla. Okuldaki, e, ben iki bin on yedi girişliyim. E, iki bin on yedide her şey çok güzeldi. E, sosyal yaşantı olarak, kültürel yaşantı olarak, kampüs içinde, akademik yaşamdan uzak bir şekilde kampüs içinde olmasına rağmen her şey çok keyifliydi. Fakat son e, iki senedir başımıza gelenler malum, e, kayyum yönetimiyle beraber. Ne yazık ki okuldaki kültürel yaşantının eskisi gibi olmadığını e, açıkça söylemek zorundayım. E, yeni gelen arkadaşların da bu durumdan haberdar olarak gelmeleri belki önemli. Çünkü o eski Boğaziçi ne yazık ki kalmadı diye düşünüyorum. E, artık kapılara dönem dönem X-ray cihazları geliyor. <clears throat> Dönem dönem bambaşka kısıtlamalar yaşanıyor. Okulun her yerinde farklı farklı kameralar var ve her an kafanız yukarıda yaşamak zorunda kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla kültürel yaşantı ciddi anlamda sarsıldı. Fakat Boğaziçi ruhu hiçbir zaman ölmeyecektir diye düşünüyorum. Biz onu diriltmenin bir yolunu bulacağız. Mezuniyet sonrası planlarım, kendim uzun zamandır yayıncılık sektöründe çalışıyorum. Ee, buraya başladığımdan beri çalışıyorum yayıncılıkta. Editörlük ve çevirmenlik yapıyorum ağırlıklı olarak. Dönem dönem de yardımcı yazarlık yapıyorum. Büyük ihtimalle ben yayıncılık sektörüyle devam edeceğim bir süre daha. Mezuniyetten sonraki planlarım bu yönde şimdilik. E, fakat ileride değişir mi değişir. Belki günün birinde hatta e, tekrar bir akademik hayata dönüş de yapabilirim, bilmiyorum. Şimdilerde bunu düşünmeme sebebim, başladığımda düşünüyor olmam fakat şimdilerde bundan vazgeçmiş olmamın sebebi okulun e, içindeki bu siyasi yapıdır <laughs> arkadaşlar zaten. Herhalde başka türlü bundan vazgeçecek, bu hayalinden vazgeçecek kimse yoktur diye düşünüyorum. Çünkü Boğaziçi biraz da böyle bir yer. Herkesin bir parça akademisyen olma hayaliyle geldiği bir yer. E, fakat günün sonunda siyasi şartlar sizi bambaşka şeylere yönlendirebiliyor. Dolayısıyla ben kendi sektörümde devam ederim diye düşünüyorum. Göç etmeyi düşünmüyorum açıkçası. Ben burada kalıp savaşmalıyız diyenlerdenim. Yakınlarım gitti, kendi ablam da gitti. Ee, gidecek ihtimal vardır. Giderim bir gün fakat eğitim almaya giderim ve geri gelirim diye düşünüyorum. Dolayısıyla hiçbir zaman tam anlamıyla göç etmeyi düşünmüyorum. Arkamızdan gelecek olan yeni nesile de tavsiyem bu olur herhalde. Gitmeyin arkadaşlar. <laughs> Kalalım ve savaşalım. Burayı tekrar bizim yapalım.
Üç kelimeyle anlatmak o kadar basit olmaz ama e, şu var, belki en başta burada her şeyi kabul etmeye, herkesi olduğu gibi kabul etmeye çalışıyoruz. Yani o okulu okul yapan, burayı Boğaziçi yapan en önemli şey bu olabilir. Dolayısıyla ilk etapta kabul etmek, hoşgörülü olmak diyebiliriz. İkincisi cesur olmak. Atılgan olmak zorundasınız burada. Evet, çok keyifli, çok güzel bir yer ama bir noktada kendinizi de ön plana çıkarmak, e, gerek akademik hayatınızda, gerek sosyal hayatınızda bir şekilde o sınırları yok etmek zorundasınız. Dolayısıyla cesur ve atılgan olmak da önemli diyebilirim. Yeni Boğaziçi'lere tavsiyem e, korkusuz olmalarıdır. Geldiğiniz andan itibaren, okula geldiğiniz andan itibaren gerek bölümle alakalı, gerek arkadaşlarınız, arkadaşlıklarınızla alakalı, gerek hocalarınızla olan ilişkinizle alakalı korkusuz olun, cesur olun ve açık olun. Yani bir noktada bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyorsanız bunu belirtmekten çekinmeyin. Haklarınızı aramaktan çekinmeyin. Ee, yeni şeylere açık olmaktan, cesur olmaktan çekinmeyin. Atılgan olun, bir şekilde su akıp yolunu bulur zaten ve sizi şekillendiren de o olur. Bugünlük bu kadar soruyu cevaplamaya çalıştık fakat geri kalan diğer merak ettiğiniz her şey için ben yorumlarda olacağım. Oradan takip ediyor olacağım. Merak ettiğiniz her şeyi aşağıya yazabilirsiniz. Oradan konuşmaya devam edelim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.